Bugün sizinle The Force Awakens'ın incelemesiyle, yani spoiler incelemesiyle birlikteyiz. Arkadaş çok kötü bir şey yapacağım, kötülük yapacağım, spoiler vereceğim. İlk olarak şunu söyleyeyim, Kylo Ren, yani baş kötü karakterimiz Han Solo'nun, yani iyilerden, en iyilerden birinin oğlu. Bunu söyleyeyim ilk olarak. Bir bölümde de yani oyunun, yani filmin finaline doğru, oyunun demişim, filmin finaline doğru Han Solo Kylo Ren'in anlaşıp kılıcını alırken Kylo Ren o kılıcı alıp Han Solo'yu öldürüyor ve aşağı atıyor. Böylece Han Solo ölmüş oluyor. İkinci olarak şunu söyleyeyim. Star Killer Base nasıl desem Death Star'ın 3-4 5 katı, 3-4 katı, 5 katı hatta. Bayağı bir büyük. Ya haritada gösterdiler filmde, bayağı bir büyük. Death Star şu kadar. Ha bu pislik. Elimde yara var. Death Star şu kadar. O şu kadar böyle hayvan gibi bir şey yani. Death Star şu nokta kadar, o şu kadar kalıyor Death Star'ın yanında. Bayağı bir büyük. Güneş enerjisiyle çalışıyor işte. O da Finn'in yardım ettiği Paul, yani Paul diye bir arkadaşımız var biliyorsunuz. TIE Fighter pilotu. X, her şeyi alıyorum ben değil mi? X-Wing pilotu. Bu X-Wing pilotu yakalanıyor Paul Kylo Ren tarafından filmin başında. Filmi anlatıyorum şu an. Poul filmin başında yakalanıyor. Kylo Ren onu yakalıyor. Önce Kylo Ren ismini unuttuğum bir adamı kesiyor. Yani ortadan ikiye ayırıyor böyle. Bölüyor ışık kılıcıyla. İkinci olarak Poe'yu götürüyor. Poe orada Finn ile, yani ana karakterimiz Finn ile çalışıyor. Finn'i götürüyor. Finn'i götürürken arkada patlamalar oluyor yani. Finn'i kaçırırken saldırılar başlıyor. Özel bir şey var onun. Star Destroyer'a saldırıyorlar. X-Fighter'la. X-Wing diyorum. X-Fighter diyorum ya. TIE Fighter'la. Uçarken kaçıyorlar işte bunlar. Uçakları vuruluyor. Poe kayboluyor. Finn Rey'i buluyor. Rey'de de tabii ki de BB-8 var. BB-8'te gizli bilgi var. Luke Skywalker'ın yeri var. Şunu söyleyeyim. Filmin sonunda Luke Skywalker çıkıyor. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Ani bir bitiş olduğunu biliyorum. Abone olmayı unutmayın.